Köpek balıklarının sandığımızdan iyi olmalarının sebebi. Köpek balıklarından korkuyor musunuz? Aslında bir köpek balığı tarafından ısırılma riskiniz yıldırım çarpma riskinden çok daha azdır. Köpek balıklarının kötü bir unvanı var. Ancak aslında insanların düşündüğü kadar korkunç değiller. Mesela insanları kurtardıklarını biliyor muydunuz? Size köpek balıklarının aslında çok havalı olduklarını kanıtlamak için bir liste hazırladım. 1. Ekosistemi dengede tutarlar. Aşırı avlanma nedeniyle dünyada köpek balıklarının sayısı azaldı. İnsanlar köpek balığı yüzgeci çorbası ya da köpek balığı kıkırdağı hapı yapmak için bu hayvanları avlıyorlar. Ancak farkına varmadıkları bir şey var. Yeterince köpek balığının olmaması yeterli oksijenin olmayacağı anlamına gelir. Peki bu ikisinin ne alakası var? Hemen açıklayayım. Köpek balıkları küçük balıkları yer ve küçük balıklar da deniz yatağında yaşayan küçük organizmalar olan fitoplanktonları yerler. Fitoplanktonlar karbondioksiti tüketerek oksijen açığa çıkarırlar. Eğer köpek balıkları olmasaydı plankton yiyen çok fazla balık olurdu. Bunun sonucunda oksijen azalırdı. 2. Hastalıkların tedavisine katkı sağlarlar. Bilim insanları bu büyüleyici hayvanları sürekli inceliyor ve yaptıkları araştırmalar tıbbi alanda büyük buluşlara ön ayak oluyor. Bilim insanları özellikle de köpek balıklarının DNA'sı ile ilgileniyor. Köpek balıklarının DNA'sının tümöre karşı bir çare barındırması ihtimalinin üzerinde duruyorlar. Çünkü DNA'ları bir şekilde onları tümöre karşı koruyor. Dahası araştırmacılar mahmuzlu camgöz köpek balığının dokusunda insanlardaki çeşitli kronik enfeksiyonlarla savaşabilecek skualamin adı verilen özel bir birleşik buldu. Ayrıca köpek balıklarının derisi benzersiz antibakteriyel özelliklere sahip. Bu bilim insanlarına ilham verdi ve Sharklet adında özel bir yüzey kaplaması icat ettiler. Sharklet, köpek balığı derisinin elmasa benzeyen yüzeyi taklit edilerek üretildi ve enfeksiyon riskini azaltmak için kullanılıyor. 3. Tasarım alanındaki yeniliklerin ilham kaynağıdırlar. Büyük beyaz köpek balıklarının hızı saatte 40 kilometreyi bulabiliyor. Bunun sırrı derilerindeki diş gibi çıkıntılarda saklıdır. Küçük, düz ve V şeklinde pulları vardır. Bu pullar sürükleme etkisini ve türbülansı önemli ölçüde azaltır. Olimpik mayo tasarımcıları köpek balıklarının bu çıkıntılarının kopyasını üretmek için çok uğraştılar ve daha kaygan olan ve yüzücülerin daha hızlı olmasına olanak veren bir kumaş yarattılar. Köpek balıklarının yüzgeçleri de temiz enerji elde etmek için yeni teknolojiler icat etme konusunda büyük bir ilham kaynağı oldu. Avustralyalı bir şirket okyanustaki gelgit enerjisini çevreye minimum zarar verecek şekilde elektrik enerjisine dönüştüren bir cihaz üretti. 4. Uçakların ve arabaların gelişmesine katkı sağlayabilirler. 2018 yılında Harvard Üniversitesi'nin yürüttüğü bir çalışma, köpek balıklarının derilerindeki dişe benzeyen bu benzersiz çıkıntıların uçak ve araba üretiminde daha verimli olmaya yardım edebileceğini buldu.
Mühendis ekibi bu dişçiklerin uçağı kaldıran kuvveti artırabileceğini keşfetti. Bu kuvvet uçağın kanadının üzerindeki hava basıncı kanadın altındaki hava basıncından daha az olduğunda uçağı yukarı kaldıran kuvvettir. Mühendisler dişçiklerin 3 boyutlu çıktılarını kanatlara ekleyerek kanatları daha aerodinamik hale getirmeyi umuyorlar. Dişçikler vortex jeneratörlerinde de kullanılabiliyor. Bu jeneratörler arabaların arka camının üstünde bulunan küçük kanattır. Aracın bastırma kuvvetini artırıyor. 5. Küresel ısınmayı önlerler. Bildiğiniz gibi köpek balığı nüfusu azalıyor. Köpek balığı nüfusu azaldıkça kaplumbağa, yengeç ve vatoz nüfusu artıyor. Bu canlıların en sevdikleri yiyecek deniz yosunudur. Ancak deniz yosunları mavi karbon ekosisteminin hayati bir parçası. Deniz yosunları karbonu tropikal yağmur ormanlarından 40 kat daha verimli bir şekilde depolar. İşte bu yüzden köpek balıkları olmadığında deniz canlıları deniz yosunlarını yiyip durur ve mavi karbon ekosistemi bozulur. Eski karbon açığa çıkar. Bu arabaların salgıladığı ve ozon tabakasını tahrip eden sera gazı emisyonlarıyla aynı etkiye sahiptir ve öngörülemeyen ve zararlı iklim değişikliklerine yol açar. 6. İnsanları zenginleştirirler. İnsanlar köpek balıklarından korkuyorlar ancak aynı zamanda bu görkemli avcılardan etkileniyorlar da. Bu son 20 yılda gittikçe gelişen bir ekoturizm endüstrisine dönüştü. İnsanların köpek balıklarına yaklaşma arzusu bu sektörün büyümesini sağlıyor. Bahamalar, Güney Afrika, Galapagos Adaları, Avustralya ve diğer pek çok kıyı bölgesine milyonlarca dolar kazandırıyor. Köpek balıklarıyla dalış turizmi çok popüler ve dalış şirketleri ve tekne kiralama şirketleri gibi yerel işletmeleri zenginleştiriyor. Hey, peki ya siz köpek balıklarıyla dalmaya cesaret edebilir miydiniz? Ben daha önce yaptım. Yorumlarda bana yazın. 7. İnsanları kurtarabilirler. 2010 yılında Pasifik Okyanusu'nda bir ada ülkesi olan Kiribati'de yaşayan 41 yaşındaki bir adam ahşap teknesiyle açık sulara sürüklendi. 105 gün boyunca çok az su ve yakıtla orada mahsur kaldı. O köpek balığı olmasaydı kim bilir daha ne kadar süre orada kalırdı. Adam tam umudunu kaybetmeye başladığı zaman bir mucize oldu. Teknesine çarpan dev bir köpek balığının sesiyle uyandı. Hayvan onu bir geminin önüne taşıdı. Gemideki insanlar teknedeki adamı gördüler ve ailesine dönmesine yardım ettiler. Adam sadece insanlara değil, akıllı köpek balığına da minnettar kaldı. 8. Arkadaşınız olabilirler. Avustralya Port Macquarie'den bir dalış eğitmeni 5 yıldan uzun bir süredir bir Port Jackson köpek balığıyla arkadaş. Adam onunla köpek balığı daha küçükken tanıştı. Başta adam köpek balığını korkutmamak için ona dikkatlice yaklaştı. O da çok geçmeden adama alıştı ve hatta adamın kendisini okşamasına ve kucaklamasına izin verdi. Sonrasında ikisi çok iyi arkadaş oldular. Köpek balığı her seferinde adamı tanıyor ve onu her gördüğünde kucaklanmak istiyor. Ancak adam hikayesini anlatarak diğer insanları bu deniz canlılarının yanında risk almaya teşvik etmek istemiyor. Sadece insanların köpek balıklarını saldırgan hayvanlar olarak görmeyi bırakacaklarını umuyor.
Köpek balıklarının çok havalı olduklarına hala ikna olmadıysanız, onlar hakkında aklınızı başınızdan alacak bu gerçekleri duymaya hazır olun. Bütün köpek balığı türleri okyanusta yaşamaz. Bazıları tatlı su göllerinde ve nehirlerde yaşar. Mesela boğa köpek balıkları tropikal nehirlerde yaşar. Aynı zamanda tuzlu suda da yüzerler. Yeni Gine, Avustralya ve Güney Asya'daki nehirlerde köpek balıklarına ev sahipliği yapar. Köpek balıkları koku alma duyularıyla ünlüdür ancak işitme duyuları da oldukça etkileyicidir. 230 metre uzaktaki şeyleri bile duyabilirler. Hatta avlarının kaslarının gerilme sesini bile duyarlar. Kaplan köpek balıkları yemek seçmezler. Barbie bebekler, araba plakaları, lastikler ve lastik botlarla dahil olmak üzere suda buldukları hemen hemen her şeyi yerler. Bu köpek balıklarına denizlerin çöpçüsü demelerine şaşırmamalı. Köpek balıklarının iskeletleri kemikten oluşmaz. Sadece kıkırdaktan ve kaslardan oluşur. Yani yoğunluğu kemikten çok daha azdır. Çok iyi yüzmelerinin nedeni de budur ve esnek olmaları sayesinde keskin dönüşler yapabilirler. Köpek balıkları ayrıca dinozorlardan daha yaşlıdırlar. Bilim insanları köpek balıklarının yaklaşık 450 milyon yıldır var olduğuna inanıyor. Köpek balıklarının ataları Acanthodi ya da diğer adıyla dikenli yüzgeçliler olarak adlandırılan bir grup balıktı. Küçük köpek balıklarına benziyorlardı ancak yüzgeçleri farklıydı. Karşılaştırma yapabilmeniz için söyleyeyim. İlk dinozorlar yaklaşık 200 milyon yıl sonra ortaya çıktı. Köpek balıklarının sıralı dişleri vardır ve ömürleri boyunca 30 bin diş çıkarabilirler. <laughs> Vay canına! Dişçilerde yer bulamazdınız. Bir dişçiye bir hasta yeter de artardı. Köpek balıklarının türüne bağlı olarak iki çenelerinde de yaklaşık 15 sıra diş olabilir. Öndeki dişleri en güçlü olanlardır ve arkaya doğru küçülürler. Dişleri insanlarınki gibi köklü olmadığı için dökülebilir ancak hemen yenileri çıkar. Diğer bir deyişle çeneleri dişlerini taşıyan taşıma bandı gibidir. İster inanın ister inanmayın ama köpek balıkları ve insanların 440 milyon yıl önce yaşamış ortak bir ataları var. İki türde farklı yönde evrilmiş olsa da bağlantımızı gösteren bazı işaretler var. Örneğin bir fil köpek balığının genomu insanlarınkine çok benzer. Köpek balıkları uyumaz. Bütün gece olumlu bak izlerler. Pek çok tür, <laughs> şaka yaptım. Pek çok köpek balığı türünün oksijen almak için solungaçlarının üzerinde suyun hareket etmesi gerekir. Bu yüzden bizim gibi derin uykuya dalamazlar. Dinlendikleri sırada yarı uyanıklardır. Genel olarak köpek balıkları gözlerini kapatamaz bile. Goblin köpek balığı adında nadir bir tür var. Hatta o kadar eski bir tür ki bir zamanlar lakabı yaşayan fosil idi. Goblin köpek balığı yaklaşık 100 milyon yıldan uzun süredir varlığını sürdürüyor. Derisi pembe renkte ve burnu düz ve garip görünüyor. Bu tür genellikle okyanus tabanına yakın suyun derinlerinde yaşıyor.
Köpek balıklarının 6. hisleri var ve Bruce Willis'i çok seviyorlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama beyinlerindeki elektriği algılayabilen özel hücreler sayesinde zifiri karanlık ya da bulanık sularda gezinebiliyorlar ve avlanabiliyorlar. Ve tüm köpek balıkları vücutları ve deniz suyu arasındaki iyon yoğunluğu farkı nedeniyle zayıf elektrik alanları üretiyorlar. Elektrik algılama yetenekleri dünyanın en iyi elektrik sensörleri olmalarını sağlıyor. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. İşte hoşunuza gideceğini düşündüğüm başka videolar. Tek yapmanız gereken sağdaki ya da soldaki videoya tıklamak. Hayata olumlu bakmayı unutmayın.